Oldu ama artık. Efendim Şişli Şube Başkanımız Sayın Celal Yeğek, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Benden kısa keseyim diyor.
Selamlama anlamında. Teşekkür ediyorum. Bu arada Sayın Hikmet Kabuk aramızda. Hoş geldiniz Sayın Kabuk. Doğru gördüm herhalde, değil mi efendim gözlüklerimden?
Sayın Divan, değerli dernek üyeleri, Sayın Oda Başkanım, Sayın Genel Başkanım, Genel Merkez Yöneticilerim, herkesi selamlıyorum. Genel kurulun başarılı geçmesini diliyorum. Beyoğlu Derneğimiz dernekçilik hayatında önemli bir yeri olan bir dernek. Meslek mücadelemizde, odalarımızın kurulmasında ciddi katkıları olan bir dernek. Bu dernek kimi zaman meslek mensupları arasında, daha doğrusu derneğimiz Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği mesleki ömrünü tamamladı, miadını doldurdu ve bundan böyle bir kenara çekilmeli diye görüşler var. Bu görüşlere ben katılmıyorum. Dernekçilik, hele ki bizim meslek mücadelemizde önemli bir yeri olan derneğimiz ayakta kalmalı, dünden daha fazla güçlenmeli. Fakat ne yazık ki bunu 2 yıllık dernek başkanlığı yaptığım Şişli'de yeterince gözlemleyemedim. Yeterince ilgi oluşturamıyoruz. Dernekler kan kaybediyor. Dernekler yalnız meslek mücadelesi değil, Türkiye'deki gelişen sosyal ve siyasal mücadelede de ağırlığı olması gereken dernekler yeterince güçlenemiyor. Burada genel merkezimize sesleniyorum ya da bu konuyla kafa yoran arkadaşlara, meslek önderlerine seslenmek istiyorum. Bu kan kaybının bir an önce giderilmesi, bir dinamizm kazandırılması için ne yapılması gerekiyorsa bir toplantı, toplantılar dizisi, görüş alışı gibi toplantılar yapılıp bir aşama kaydedilmesi gerektiğine inanıyorum. Türkiye son 2 yıldır bizim yönetici olduğumuz dönemde Bugüne çok farklı bir noktada değil. Dün teslim aldığımız yerde yine mesleğimizdeki sıkıntılar devam ediyor. Yine meslek mücadelesinde yeterince aşama kaydedemiyoruz. Bir yerlerde bir eksiklik var. Bu eksikliği hep beraber oturup ortaya çıkarmak lazım. Genel kurullarımız bizim, hele ki Beyoğlu gibi bir derneğin genel kurulu çok daha farklı olmalıydı. Ayın 13'ünde Şişli Derneği'nin genel kurulunu yapacağız. Yani biraz üzülerek söylüyorum, karamsarlığa kapılıyorum. Nerede hata yapıyoruz? Bu hatayı tespit edip ortaya çıkarmak lazım. Ben sizlere zamanın darlığından dolayı genel bir Türkiye panoraması çizmeyeceğim, meslek panoraması çizmeyeceğim. Yalnız ve yalnız bu sıkıntımı ve gözlemimi dile getirmek için, bir de selamlamak için kürsüye çıktım. Ben Şişli Beyoğlu Derneği'ne emeği geçen tüm arkadaşlara emeğinden dolayı tebrik ediyorum. Bundan sonra görev alacak arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim Sayın. Efendim, konuklarımız adına son konuşmacımız Sayın Başkan Yahya Arıkan. Buyurun Sayın Başkan.